Yetiştirme testi 2'deyiz. İlk sorumuz. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan X, Y dalga leğenlerindeki dalga kaynakları eşit frekanslı doğrusal dalgalar oluşturuyor. Bakın eşit frekanslı diyor. Demek ki her iki leğendeki dalgaların frekansı aynı. Buna göre X, Y leğenlerindeki dalgaların niceliklerinden hangileri her ikisi için kesinlikle aynıdır? Biraz önce frekansları aynı dedik. Frekansla periyot birbiriyle aynı ilişkilidir. Bakın 1 bölü frekans eşittir periyot. O zaman periyotlar da aynı çıkacak. Bu kesinlikle aynıdır. Dalga boyu. Derinlikleri farklı olduğu için dalga boyu dolayısıyla hızları da farklı olacaktır. Genlik bilemeyiz. Burada hangi enerjiyle üretildiğini kesinlikle diye sorduğu için aynı da olabilir, farklı da olabilir. Buna da kesin bir şey diyemiyoruz. Cevabımız B seçeneği olacak. İkinci sorudayız. Derinliği sabit bir dalga leğeninde KL doğrusal atmasının XY engelinde oluşan düzeni gelme ve yansıma sonrası konumu şekilde gibidir. Buna göre teta açısı nedir? Evet, gelme açısı yansıma açısına eşit olmak zorunda. Bakın böyle gelmiş. Demek ki şunu da bir çizelim. Geldi doğru. Şöyle buradan ayrılmış. Bunun ikisini şöyle birleştirelim arkadaşlar. Evet, şu ok yani ilerleme doğrultusunun yaptığı açıdan yola çıkarak bulabiliriz. Burası hemen hesaplayalım. 90 derece olduğu için 60 derece olmak zorunda. Şuraya bakıyorum, 90 olduğu için burası 60 derece olmak zorunda. Gelme yansıma eşit. Burası da 60 derece olmak zorunda. Gelme yansıma eşit. Burası da 60 derece olmak zorunda. Burada bir üçgen oluştu. O zaman teta'mız da 60 derece olmak zorunda. Cevabımız E seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Derinliği sabit bir gölde bir cismi periyodik olarak suya batırıp çıkaran bir kayıkçı dakikada 45 dalga üretiyor. Gölde oluşan dalgaların artışı 3 tepe arası 24 santimetredir. Buna göre bu dalgaların yayılma hızı nedir? Bakın tepeleri şöyle çizecek olursa işte bakın 3 tane tepe diye çizdik. Bunun arası 24 santim ise burası da 12, burası 12 olacak. Demek ki lambdayı bulduk. Bakın lambda eşittir 12 santimetre. Bir de bize Frekans lazım. Bir dakikada 45 dalga üretiyorsa bir saniyede frekans, bir saniyedeki dalga sayısıydı. Onda 45'i de neye böleceğim? 60'a böleceğim. Bunu sadeleştirelim. 15'e bölelim 3, 15'e bölelim 4. Frekansımızı bulduk. Dalga boyunu bulduk. Şimdi hıza geldik. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Buradan 12 çarpı 3 bölü 4 dediğimde cevabım 9 çıkacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Düşey kesitleri şekli gibi olan KLM dalga leğenlerindeki dalga kaynakları sırasıyla F, 2F, 2F frekanslarıyla periyodik dalgalar üretiyor. KLM dalga leğenlerinde oluşan dalgaların dalga boyları arasındaki ilişki nedir? Yine burada bakın daha önce bir sorumuzda da vardı. Derinliği hız olarak alabiliriz. Çünkü hız derinlikle doğru orantılı. 2F lambda K çarpı frekans. 2V lambda L çarpı 2F frekans. V eşittir lambda M çarpı 2V frekans. Burada bakın buna 2 dersek dengelemiş oluruz. Burada ne dememiz lazım? Sadeleşiyor. 1 olacak demek ki. Burada ise şunu 1'e düşürebilmek için 1 bölü 2 olacak. Yani bunu şuradan kullanıyorum arkadaşlar. V eşittir lambda çarpı F olarak kabul edersem şu hali elde edebilmek için dikkat ederseniz bunun 2 olması lazım. Sadeleşsin. Bunlar zaten sadeleşiyor. Burada da bunun 1 bölü 2 olması lazım ki sadeleşsin. O halde K, L, M yani B seçeneği doğrudur. Beşinci sorudayız. Derinlikleri sabit PRS akvaryumlarında oluşturulan periyodik su dalgalarının yayılmaları ve dalga boyları şekli gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? P akvaryumundaki suyun derinliği R'kinden küçüktür. Evet, hız derinlikle doğru orantılıdır. Buradaki hız küçük olduğuna göre bu ifade doğru. PR akvaryumlarındaki dalgaların frekansları eşittir. Yazalım bakalım burada arkadaşlar. F çarpı lambda. Burada da 2V diyoruz. Buna F, P diyelim. F, R. Burada da 2 lambda diyeceğiz. Lambdalar sadeleşince evet bunu da görüyoruz ki F'ler eşittir. Lambdalar derken ikiler sadeleşince demek istedim. Evet, RS akvaryumlarındaki suyun derinlikleri eşittir. RS demiş arkadaşlar. Bakın RS hızlar aynı olduğuna göre derinlikler de aynıdır. O halde cevabımız E seçeneğidir.